Hoş geldin. Abi nasılsın? Merhaba. Adayım. Hamid. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Cümleten merhaba. Merhaba. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Cümleten merhaba. Sağ olun. Sağ olun. Maşallah. Maşallah. Bak ben nereden geliyorum. Şimdi bir 15-20 gün öncesinde memleketin haline baktım. Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaştım. Bu seçimler bundan önceki belediye seçimlerinden daha önemli hale gelmiş. Bir taraftan belediye başkanı ama bir taraftan da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin geleceği. Bir taraftan Türkiye'nin hemen işte Suriye'siyle, Irak'ıyla, biraz yukarıda Ermenistan'ıyla, aşağıda Kıbrıs'ıyla pek çok meseleleri var. Avrupa Birliği'yle sorunları var. Bütün iş geliyor, düğümleniyor. Türkiye'de güçlü bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasına dayanıyor. Bu seçimlerdeki bir başarısızlık bunların sorgulanmasına yol açar. Bizi zaafa uğratır diye endişe ettim. Bu yüzden kendime görev bildim, durumdan vazife çıkardım. Önce benim memleketim Manisa'dır. Son dönemde Bursa'dan milletvekiliydim. Bursa, Balıkesir, Manisa'da seçim çalışmaları yaptım. Sonra Mardin'den talep geldi, Şanlıurfa'dan talep geldi. Bugün Mardin'deyim, yarın da inşallah Şanlıurfa'da, Viranşehir'de, Ceylanpınar'da, merkezde seçim çalışması yapacağım. Bu şehrin nüfusu 100 bini çoktan aştı. 100 binden fazla insan daha mamur bir şehirde yaşamak istiyor diye düşünmemiz lazım. Eski alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz lazım. Allah ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Siz kendinizi değiştirmedikçe hiçbir yerden bir şey beklemeyin. Biz çok şükür yıllar önce AK Parti'yi kurarken bu değişikliği yapmıştık. O yüzden 17 seneden beri iktidardayız. O yüzden 3 tane 4 tane genel seçim, 3 tane 4 tane 5 tane mahalli seçim, en az 2-3 tane referandum geçirdik. Ayaktayız. Dimdik ayaktayız. Ama 7 düvel Türkiye'nin karşısında birleşmiş. Hemen yanı başımızda İsrail. Biraz ötede belki ama aynı coğrafyadayız. Mezopotamya dendiği zaman işte İsrail'in bulunduğu eski Filistin toprakları. Şimdi burada Amerika'nın başındaki adam, Müslümanların ilk kıblesi Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan ediyor ve büyükelçiliğini oraya taşıyor. Yani hamdolsun Cumhurbaşkanımız hiçbir Arap lideri, hiçbir dünyada demokrasiden, hukuktan yana olduğunu söyleyen birisi ağzını açmamışken şöyle cılız seslerle hayır diyenler oldu ama en yüksek perdeden biz dedik, biz de Kudüs'e büyükelçiliğimizi taşıyoruz diye biz karar verdik. Şimdi bu cevabı veren bir insana destek olmaktan başka bir şey bize yakışmaz. Suriye toprağı olan ve 1967'den beri işgal altında bulunan Golan Tepelerinin İsrail'e ait olduğuna dair Trump kararname imzaladı.
Belki hiçbir kıymeti yok. Birleşmiş Milletler kararları var. Ama ben yaptım oldu diyor. Çünkü materyalist düşünce, maddeci düşünce ben güçlüysem haklıyım iddiasında. Ama bizim imanımız bize sen haklıysan güçlüsün. Onu söylüyor. Ama Müslümanlar hep mazlum oldular. Hep zulüm gördüler. Hangi etnik kökenden olursak olalım. Kürdümüzde, Türkümüzde, Arabımızda, hangisimiz olursa olsun bütün dünyada zulüm gören insanlar biziz. Ve en son Yeni Zelanda'da bir cuma namazında iki tane delinin veya bir tanesinin yaptığı bir katliamda 50'den fazla Müslümanın hayatına son verildiğini biz yaşıyoruz. Böyle bir dünyada nereden çıktı bu Golan Tepeleri? Şimdi Batı Şeria'nın İsrail'e ait olduğunu ilan edecekmiş. Arkadaşlar bunlar bizim dayanacağımız, tahammül edeceğimiz şeyler değil. Ama siz güçlüyseniz itibarlısınız. Siz güçlüyseniz sizin sözünüz geçerli oluyor. Siz güçlüyseniz bunu değiştirme kudretini kendinizde bulabiliyorsunuz. O yüzden Türkiye'de sistemin, Cumhurbaşkanımız artık aynı zamanda biliyorsunuz yürütmenin başında güçlü olması lazım. Yoksa ya sen ne konuşup duruyorsun? Bütün belediyelerde kaybettin zaten. Senin aldığın oylar havaya gitti. Biz Türkiye'den gelecek lafa bakmıyoruz deseler hepimizin yüzü kararmaz mı? En azından dış dünyaya karşı Türkiye'nin kendi içinde homojen, güçlü bir halde bulunduğunu ispat etmemiz lazım. Bu seçimler bunu gösterecek. Bir tarafta da Türkiye kendi güvenliği bakımından Suriye'de ve Irak'ta yaşayan kendi dindaşları, kardeşleri için bazı şeyler yapıyor. Çok şükür rahatlıkla söyleyebilirim ki Kürt'le Türk'ü, Türk'le Arap'ı, Arap'la Boşnağı vesaireyi kardeş yapan bir unsur var. O da sadece Müslümanlıktır. Biz Kürt kardeşlerimizi diyor ki benim meclisteki konuşmalarımı tutanaklardan, YouTube'lardan çıkarın. Kürt kardeşlerimi en çok müdafaa eden benim. Onlara kendimi siper eden benim. Çünkü biz onlarla elhamdülillah İslam'da kardeşiz. Yani Bediüzzaman Said-i Nursi'lerden tutalım, Ahmed Hani'lerden tutalım, Şeyh Said'lerden tutalım. Kürtler hep İslam'ın kahramanlarını çıkarmıştır. Bugün bazı Kürt olduklarını söyleyip de ateistlik yaşayanlar, dinden uzak, dindarlara baskı yapanlar, kendi kardeşlerini katledenlerini saymıyorum tabii. Müslümanlığı konuşuyorum ben. Bu memleketin mayası Müslümanlıksa bize görev verilmiş de bizi kardeş yapan buysa, unutmayın Diyarbakırlı kardeşlerim var aramızda, her defasında söylüyorum. Diyarbakır'ın İslam tarafından fethi 639'dur.
Hazreti Süleyman Camisi'nin olduğu yere gidin, Ulu Cami'nin olduğu yere gidin. Dünyadaki 5 mescitten birisi olarak bilinen bu güzellikler Müslümanların ne zaman Diyarbakır'a, Batman'a geldiklerini gösterir. O yüzden Diyarbakır'ın hakiki kimliği Müslümanlıktır. Başka bir şey diyemeyiz. Nusaybin'de böyledir, Kızıltepe'de böyledir. Neresine bakarsanız bakınız. Bu tarihleri bilen, yaşamış olan insanlarız. Doğrular olur ama karşımızda kanlı bir örgüt var. Bu örgütle mücadele edilirken hepimiz zarar gördük. Şu Nusaybin'in işte bundan 3 sene evvel, 4 sene evvel o sokaklarda yaşadıkları, yıkılan evler, mahalleler, sokaklar, ölen insanlar, şehitler vesaire. Bunlar çok acı hatıralar. Bu hatıralar daha aklımızın ucunda dururken tekrar Allah korusun bize bugünleri yaşatmak isteyenlere nasıl prim verebiliriz? Nasıl onların yanında olabiliriz? Bütün bu perişanlıklar sizin yüzünüzden oldu. Arkadaşlar, bu hükümette çözüm sürecini ben yürüttüm. Sorumlusu bendim. Çok iyi niyetlerle çok iyi şeyler yaptık ama ihanete uğradık. Ve bu ihanetin bedeli milletin maalesef çok büyük kayıpları oldu. O yüzden hükümetimizin o dönemde 2009'dan başlayıp 2013-14'lere kadar getirdiğimiz noktada halkımız memnundu. Fakat örgüt büyük hazırlıklar yaptı ki büyük bir isyan başlasın diye. Bütün bunları yaşadığımız için sorumluluk alarak söylüyorum. Çözüm sürecinde yeter ki şu ölümler bitsin, yeter ki şu tabutlar artık kalkmasın, anneler ağlamasın, çocuklar dağa çıkmasın, babalar, anneler, evlatlar perişan olmasın diye adeta bir tastan zehir içmiş gibi başlattığımız şeye biz gönülden inandık. Ama ihanete uğradık. Şu HDP için benim mecliste yaptığım konuşmaları bir dinleseniz. Hepsiyle arkadaşlıklarımız var. Onlara tek söylediğimiz bu, ricamız bu. Ne olur şu kanlı örgütle ilişkinizi kesin. Şu şiddetin tarafında olmayın. Şu olayları reddedin. Çünkü siyasetin dili şiddet olamaz. Bir siyasetçi ben siyasetçiyim diyorsa uzlaşmacı olacak. Bir araya geleceğiz. Ülkemizin meselelerini birlikte konuşacağız. Sen etnik temel üzerine siyaset yapıyorsun ama arkasından bu işi silaha dökmüş olan insanlara da söz söyletmiyorsun. 2 tane polis evinde şehit edildi. Bir tanesi bu. Ya Diyarbakır sokaklarında yukarıdan atılıp üstünden otobüsle geçilen insanlar, ya et dağıtırken perişan edilen kişiler, ya şunlar ya bunlar. Bu cinayetlerin bir müsebbibi yok mu? Sen bunları bir lanetle bakalım kardeşim. Ben bunların yanında değilim deyin. Söyledikleri en samimi şey bu. Çok haklısınız ama biz bunu diyemeyiz, korkarız.
Örgütten korkanların Türkiye'de siyaset yapma hakları ne kadardır siz karar verin. Şu biraz daha iyiydi filan diyecek olsak ne alem? Yok. Karşıdaki adayı da
Abdullah sağlam al burada. Burada sağlam al. Al al al. Al hadi. Cahit.
Bize, milletimize, reisimize, partimize ve siz değerli büyüklerimize zeval vermesin. Herkes birbirine, akrabalarına, dostlarına, komşularına tembih.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, kıymetli kanaat önderleri, sizlere şükranlarımı sunuyorum, hürmetlerimle teşekkür ediyorum.
falan bilgin yok mu? Sade bir Müslümandır arkasından benim gibi. Vallahi demiş, bir tek benim sigara. Sizin Arınç diye bir köyü varmış kardeşim. Benim de haberim yok. Sen buradan gittin dediler. Allah Allah. Ben babamın, annemin neyse kayıtlarına bakıyorum. Batı'da oluyor bir olay. O zaman yerli halk dedi ki ulan bu adam yoksa Kürtçü mü? Kürtlerle birlikte siyaset yapıyor.